İYİ Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın İsmail Kaptoğlu ediyorlar. Bizi birbirimize Evet öncelikle ben Başpehlivan İsmail Koç, Trakya Birlik Genel Müdürlüğü adına 661. Kırpınar Yağlı Pehlivan güreşlerinde güreş yapacağız. Geçen sene 660.sı düzenlenen Kırpınar güreşlerinde final yapmak nasip oldu. Kıl payı baş pehlivanlığı kaçırdık. Ama tabii ki bu işler her şeyin nasip işi. yılmadık, usanmadık, çalıştık, çabaladık. Geçen seneden beri bütün baş pehlivan arkadaşlarımız gibi biz de çok sıkı bir şekilde çalıştık. Bu sene sezon başına bomba gibi bir giriş yaptık. Ramazan bayramında Büyük Mandara güreşleriyle şampiyon bir şekilde başladık. Yanı sıra takip eden bütün güreşlerde ilk üçe girerek Trakya Birliği'mizi en iyi şekilde temsil ettik. İşte dediğimiz gibi sayılı günler kaldı. Son üç günümüz var Kırkpınar güreşlerine. Yani çalıştık, çabaladık. Takdir Allah'ın bizi seven bütün dostlarımızdan, İsmail Koç destekçilerinden dualarını bekliyoruz inşallah bu sene. Trakya Birlik Genel Müdürlüğü adına Şafak Kırbiç Başkanımızın himayelerinde inşallah kemeri Trakya Birliği'ne getirmek istiyoruz. Memleketim Konya, Beyşehir'e götürmek istiyorum. Yıllardır bir kemer özlemi var Trakya Birlik'te. İnşallah Allah nasip ederse bu sene o özlemi gidermek istiyoruz.